Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sevdiğiniz bir seriyle yine karşınızdayım. Düşük reytingli oyuncularla oynayacağız ve onların nasıl hatalar yaptığını sizlere anlatmaya çalışacağım ve oyun içindeki fikirleri anlatarak sizin oyuna bakış açınızı genişleterek oyun gücünüzün gelişimine katkıda bulunmaya sağlayacağım dedikten sonra hadi gelin vakit kaybetmeden hemen oyunlara başlayalım. Evet arkadaşlar, rakibimiz bin altı yüz elli dört reytinge sahip. Fikirleri anlatmaya çalışacağım. İlk hamlemizde merkezi kaptık. İkinci hamlemizde gördüğünüz gibi yine bir ideal merkez oluşturduk. E, o bu merkezi oluşturmamıza müsaade etti. Çünkü bu defans aslında D altı Pirk ya da Pirts, Perk ya da nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. E, bu hamlenin belirleyici, e, bu açılışın belirleyici hamlesi E beş veya at C üç oynamaya bizi kışkırtıyor. Şimdi at C üç, at C üç fil D üç de oynayabilirim. Şimdi E beş iyi değil. Alınca alınca ve e, rokumu bozup daha sonra at G dört ile buradan çatalatmaya çalışıyor. O nedenle burada en spesifik hamle at C üç, en tipik hamle. Arkadaşlar açılıştaki kuralımız neydi? Merkezi kontrol etmeye çalışıyoruz. Hızlı gelişiyoruz. Şimdi e, bu hamle hem merkezi kontrol eden bir hamle hem hızlı gelişim hamlesi. O nedenle iyi bir hamle. Kötü olmaması lazım. Şimdi filini doğal olarak buradan geçecek. Çünkü gördüğünüz gibi bu iki piyon filin önünü tıkıyor. Pirk defansında doğal olarak fil buradan geçtirir. Şimdi normalde at F üç ile devam edebilirim. Ama bu pirk defansının e, şimdi E beş sürmekte zorlandığım için, çünkü alıyor. Alınca vezirler kırışılıyor. Bir piyon hamlesi de yapacağım F dört. O yüzden E beş sürdüğüm zaman alırsa F piyonuyla alacağım. Hem rok attığımda ileride F, kat, F kalesine hat açmış olacağım. Hem de e, dediğim gibi E beş sürmem kolaylaşacak. Normalde açılışta arkadaşlar mantıklı bir açıklamanız yoksa fazla piyon hamlesi yapmamalısınız. Ben şu anda üç piyon hamlesi yaptım. bir, iki, üç. E, yani normalde dediğim gibi mantıklı bir açıklamam olmasa doğru bir şey değil. Gördüğünüz gibi şimdi hızlıca gelişmeye devam ediyorum. Önce atları çıkıyoruz açılışta, sonra filleri. E, şimdi tabii ki artık E beş onun için bir tehdit. Çünkü alırsa bunu alıyorum ve atının nereye gideceğini sorguluyorum. Yani biraz önce çok büyük bir tehdit değildi. Çünkü E beş sürdüğümde alınca alınca kırışlar vesaire vardı. Şimdi hemen E beş sürebilirim veya acele etmeyebilirim. Şimdi acele etmeyeceğim. Çünkü E beş sürersem ee, önce biraz daha gelişmek istiyorum. Aslında şu anda bile E beş sürülebilir ama şu fili C dörtten de gelişebilirim. E ikiden de gelişebilirim. Hadi C, C dörtten Hadi C dörtten gelişelim. Şu diagonalde güzelce şahına bakalım. Rok atmadık, hatta H dört H beş ile buradan saldırmayı bile düşünebiliriz. Şu anda oyunum esnek. Bakalım ne yapacak.
Evet, onun için bir fikir de aslında şu olabilir. Bu ne kadar doğru burada bilmiyorum ama at E dört vurup ben at E dört alınca D beşte çatal atıp figürü geri almak da onun için bir plan olabilir. O yüzden fili B, B üçe çekebilirim. Aynı zamanda bu hamle şu yüzden değil, B beş temposunu da yemiyorum. Çünkü C altı hamlesi aynı zamanda B beşte file basıp tempoyla B dörtle atı kovup E dörtteki piyon almaya yönelik olabilirdi. Tamam. Şöyle bir A dört hamlesi yapayım. Onun B beş sürüşünü engelleyeyim. Arkadaşlar kendimiz gelişmeye çalışırken rakibin oyununu kısıtlamaya da dikkat ediyoruz. Şimdi E beş de sürebilir o atıyla. Evet, ben rokumu atayım. Oyunumuza sadık kalalım. Her şeyden önce ne diyoruz? Hızlı gelişim ve merkezin kontrolü. Açılıştaki en önemli iki şeyimiz hızlıca gelişelim. Rokuma da attık. Uygun bir anda e, merkezim esnek pardon. Merkez piyonlarım esnek. Herhangi bir anda E beş veya D beş sürebilirim. Bu film burada güzel bakıyor. E, şu fili de herhangi bir an bir yerden oyuna sokacağım. Tek oyuna girme. Gördüğünüz gibi B beş sürdü. A dört sürebilirdik ama problem değil. A üç ile bu piyonu B dört sürmesini engelleyelim. Çünkü B dört sürerse arkadaşlar gördüğünüz gibi atı kovuyor. Bu at da bu piyonu koruyordu. E, İlla ki sürmek istiyor. O nedenle artık bu piyonun gelişini engellememiz mümkün olmadığı için biz E dört piyonumuzu koruyalım. Aslında E beş de sürebiliriz hemen. O sürmeden biz sürebiliriz. E beş E beş sürersek at G dört ya da at H beş yapabilir. At E sekiz başka bir hamle. Tamam, E beş biz sürelim. O sürmeden o zaman. E, çünkü dediğim gibi alırsa bu piyonunu alarak bu hattı açmayı düşünüyorum. Fille birlikte iyi iş yapar. Kalem. Oyunun başında F dört sürme nedenim de oydu. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Rakibin şu ana kadar aslına bakacak olursanız çok ciddi bir hatası yok. Evet. Şimdi E altı sürebilirim. Onun piyon yapısını bozmak için. Evet, E altı burada güzel geliyor gözüme. Çünkü E altıyı sürdüğüm anda alırsa fille alıp şah çekiyorum. Veya direkt evet fille alıp şah çekiyorum. Sonra at G beş gibi bir hamle gelebilir. Şu anda dikkat edin, atı kaçtığı için atı dört de mümkün benim için. Evet, bayağı bir alternatifim var. Şu anda ne yapacağım ben de ne yapacağıma karar vermekte zorlanıyorum. File F yedi daha ayrı bir hamle. Direkt file F yedi de vurabiliriz. Evet, oyun şu anda biraz At E dört oynasak. D beşte filmin önünü kapatabilir. O da, ona da dikkat etmem lazım. Evet. D beşte arkadaşlar fırsatı bulduk. Taşları şu anda çok e, koordine değil diyelim. Ya bu at burada iyi değil. Filmin önü tıkalı. Yani bu hissiyatla e, şu anda şah tarafını bozmamın benim için iyi olacağını düşünerek bu hamleyi yapıyorum. Şah çektim. Neden? Çünkü aletlerinin koordinasyonu iyi değil. Şimdi dikkat ederseniz F yedi karesine at G beş. F yedi hemen bir düşünüyorum. Şöyle bir çatal ihtimali doğuyor. Deneyelim şansımızı hadi. At G beş. Şuradan çatal atabilecek miyiz? Şu anda aslında rakip oyunun başından beri çok büyük bir hata yapmadı. Yaptığı hata aslında benim e, E beş sürmemi, yani merkezi burada yaptığı hata merkezi esnek olarak çok fazla bana fırsat vermesi oldu. Kenardan saldırmaya çalıştı ama geç kaldı. Yani bu kadar benim merkezimi esnek bırakmamalıydı. Çünkü geliştim. Normalde pik defansında ki mantık şu: rakibe merkezi bırakmak ama ben bu merkezi yıkarım demek. Ama arkadaşlar buradaki en kilit nokta ustalık şurada önemli. Rakibe çok fazla zaman vermeyeceksiniz. Bir an önce yıkacaksınız. Bir an önce yıkmazsanız burada olanlar başınıza gelebilir. Çünkü rakipte gördüğünüz üzere e, o merkezin esnekliğinden ve iyiliğinden faydalanabilir ki gördüğünüz gibi kalite kazandık. At F yedi şah. Şimdi mecburen kaleyi almak zorunda, yoksa vezir gitti. Evet. Direkt kalite alarak e, şu anda zaten beyazlar öne geçti. Oyun sonrasında hızlıca bir analiz yapacağım. Neden rakibin yeni konuma düştüğüyle ilgili. Burada e, arkadaşlar, evet, rakip şimdi bu piyona her zaman taktiksel şeylere dikkat etmem lazım arkadaşlar. Bu açmazdan rakip e, piyonu belki at oynattıktan sonra almak gibi tehditler yapıyor. Tamam, buna basit bir biçimde file üçte filmi oyuna sokabilirim. Ee, daha basit var. Daha basiti de şahımı bir kenara kaçmak. Niye daha basit? Çünkü şu piyonun açmazda kalmasını istemiyorum. Artık file diyelim ki at D beşi veya işte at G dört oynayamıyor da gerçi. Herhangi bir yere oynadığı zaman şu iki alette buna baskı yapacağı zaman basitçe piyonu ileri bile sürebilirim. Evet, piyonu oynayıp kaleme basmak istiyor. Bu tehdidi görüyoruz. Evet, bu tehdite karşı biz de şöyle rakip şaha saldıracak bir hamle yapalım. Kale F üç. Kale F üç, kale H üç ile şuradan rakip şaha doğru saldırabiliriz. B dörtten korkmuyorum. Alıyorum. Alınca atı yani E ikiye oynayabilirim.
Bakalım ne yapacak rakip. Ya şu anda konum beyaza bariz kazanç. Çünkü kalite öndeyiz ve herhangi bir zayıflığımız yok. Şu anda sadece atıyorum F beş sürüp piyon kırışıyla iyice şahını zayıflatabilirim. Aklımdaki fikirler. Bu at herhangi bir yere gidemiyor. Ayakları tutulu. Bu at buraya inebilir gerçi bunu sürdükten sonra ama. Ee, her şeyden önce benim şahım daha güvenli ve kalite öndeyim arkadaşlar. Çok fazla karışık şeyler söylemeye gerek yok. Dediğim gibi şimdi kafamdaki planlardan birisi kaleyi artık üçüncü sıraya indim. Buraya da çekebilirim. Ve dikkat edin, kale H üç sonrası çok basit bir tehditim var. Fil G altı. Çünkü piyon açmazda kalıyor. Mesela bu aklımdaki fikirlerden biri olabilir. Ya bu atı B dört sürerse ata dört bile bir ihtimal. Vezire basıp. Evet. Vezir B beşe. Şimdi ata iki oynarsak file iki vuruyor. Vezirle vurunca piyonu vezirle alıyor. Böyle bir şans vermeye gerek var mı? Ata dörde vezir B beş oynarsa bu durumda da şey oluyor ya. Tamam, burada ata dört oynayacağım. Ona çünkü normalde atı merkeze doğru gelmek daha iyi ama ona da fazla fırsat vermemek lazım. Çünkü ata iki arkadaşlar, ata iki sonrasında fille vuruyordu. Vezirle alınca merkez piyonunu alıp orta fırsatlar da oynuyor. Şimdi tempo ile oynuyorum. Fırsat vermiyorum ona. Vezir B beş ile atıma basacak olursa demeye kalmadı. Bastı. Ona basit bir hamlem var. O da C dört hamlesi. C dört ile atımı korudum. Onun vezirini C dört karesine çekiyorum. Ama tabi alamaz. Fil F yedi fil. Evet, görmedi bunu. Tamam. Ve terk etti. Hızlıca oyuna bakalım arkadaşlar. Burada aslında rakip ciddi bir hata yapmadı. Açılışı öğrenmiş. Yani doğru yaptı. Burada e, şu noktaya değinmek istiyorum. Neden kaybetti arkadaşlar? Çok ciddi bir hata yapmadı gibi görünüyor. Mesela burada belli bir düzeyin e, altındaki oyuncu niye kaybettiğini bile anlayamıyor. Siyah da gayet iyi oynuyor gibi değil mi? Arkadaşlar bakın, temel problem bu. Şimdi ben gelişimi neredeyse tamamladım. Mükemmel bir merkezim var. Bu merkeze bu kadar fırsat vermemeli. Yani merkezde bana bu kadar hareket kolaylığı sağlamamalı. Yani ben şurada bile E beş sürebilirdim ama son rok atmayı bekledim. Artık burada benim E beş süreceğim belli. Burada mesela E beş ile merkeze saldırması lazımdı. Ya da hızlı bir C beş ile. Yani bir şekilde bütün oyun merkezinin etrafında dönüyor. Bu kadar kenardan oynamaya devam edersen merkezde biraz esnek ve güçlüyken. Şimdi A üç ile bunu engelledim ve bundan sonra E beş sonrası şimdi gördüğünüz gibi oyunu sıkıştı. Şimdi burada at G dört belki oynayabilirdi ama buna H üç ile atını yine belki Kenara itebilirdik. Ya burada at E sekiz hamlesi, at G dört'te de yine E altı oynayabilirdim muhtemelen. Evet. At G dört'e E altı oynasam alırsa yine zaten fille alıp şah ve atı alıyor. Ya burada olayın özeti şu arkadaşlar, şeyi anlatmaya çalışıyorum. Niye ben kazandım, rakip kaybetti? Nedeni dediğim gibi bu oyundan öğreneceğimiz ders, rakibe merkezi verebilirsiniz modern, modern e, savunmalarda ama bir an önce yıkmanız lazım. Pirc defansının, Şahin defansının e, mantığı budur. Rakibe merkezi kısa veya Alekhine defansı kısa süreliğine bırakmak ama bir an önce yıkmaya çalışmak. Yani burada fazla rakibi bekletmeyeceksiniz. Umut ediyorum bu oyun hoşunuza gitti. Eğer bu şekilde yine düşük reytingli oyunculara karşı oyunlarımı, fikirleri anlatmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz, belirtirseniz sevinirim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.